Ve saygıdeğer Turkanuk kanalı izleyicileri. Canlı, cap canlı Turkanuk programına hoş geldiniz. Böyle bir canlı, cap canlı e, acil programını e, sabahleyin, şu an öğleden sonra, sabahleyin e, beş buçuk civarında bir uyandım. E, çadır soğumuştu. Bir dedim hem bir çadırı ısıtayım. Sonra bir e, baktım ki bin e, abone sayısına ulaşmışım. Biliyorsunuz bin abone sayısı e, YouTube'da önemli bir aşama olarak e, öyle düşünülüyor, e, kabul ediliyor. O yüzden ben de bunu kutlamak için, teşekkür etmek için e, böyle bir canlı yayın açmaya karar verdim. E, şöyle kısaca bir YouTube'daki macerama bakacak olursak, zannedersem bir üç senedir e, aralıklarla da olsa. Hoş bulduk e, Gö e, Göktürk, evet. <laughs> Kardeşim, e, gözümde gözlük yok. Mümkün değil, rahat rahat göremem. <laughs> O yüzden kusura bakmayın. E, görmeye çalışıyorum. Beynimi de bir yandan e, çalıştırmaya gayret ediyorum. E, burası soğuk. Böyle güneşli olduğuna bakmayın. Şu an eksi altı derece falan. E, ama çok güzel. E, önümüzdeki iki gün, yarın daha doğrusu, yarın ısınmaya başlıyor. Bir üç gün, dört gün böyle bir ısınık olacak. dört derece falan. Üstüne bir yağmur yağacak. Ondan sonra yeniden eksi on beş olacak. Ee, onun dışında e, muhteşem bir yer. Ee, çok teşekkür ediyorum. bin abone sayısına ulaştık hep beraber. Aleyküm selam altmış dört kilometre kardeşim. Eyvallah. Teşekkür ederim. Ee, bin aboneye ulaştık dediğim gibi. Ee, tabii zorlu bir yolculuk oldu. Ee, ama teşekkürler Tuna. Ama başardım diye düşünüyorum. Benim aslında hedefim bu sene sonuna kadar yedi yüz elli üye sayısına ulaşmaktı. Ee, daha önceki birkaç videoda da söylediğim gibi katlanarak büyüdü sayımız. Ee, gördüğünüz gibi daha sene bitmeden e, bin abone sayısına geçtik. Bunun için tabii sizlerin e, teveccühünüz sayesinde oluyor bu. Ben ne kadar çok video yapsam da e, yayınlasam, ne yapsam sizler e, takip etmezseniz, beğenmezsiniz.
Evet. Evet Tuna kardeşim. Aynen ben de onu söylemeye çalışıyorum. Ee, sizin teveccühünüz tabii. Ee, çok teşekkür ederim. Ee, bugünleri de gördük şükür. <laughs> Ee, artık o zaman e, hayallerimizi gerçekleştirmek e, üzerine bir kanal olduğumuza göre önümüzdeki sene sonuna yeni bir hedef koymayı da düşündüm. Bence kar topu etkisiyle büyüdüğümüze göre e, üç bin oluruz diye düşünüyorum. Ee, <laughs> olurum muyum, olur muyuz onu söyleyemedim ama <laughs> ee, bakayım. İşte elimden geldiğince bir yandan da size muhteşem görüntüleri göstereyim tabii, kendi suratımı göstermektense. Ee, ben ben e, milyonu göreceğimiz günleri e, <laughs> görüyorum ufukta. <laughs> Ee, gördüğünüz gibi saygılar bizden e, Baha Cüneyt. Teşekkür ederim. Ee, işte eyvallah Enver. Evet, e, Türkiye'de de hava soğukmuş. E, yaklaşık e, annem İstanbul'da eksi bir derece burada diyor. <laughs> Ben de dedim ki burayla mı yarışıyorsun sen? <laughs> Daha açtım böyle şeyi, WhatsApp. Burası da eksi bir derece diyor. Oho dedim. <laughs> O da sağ olsun. E, o çok sevindi tabii bin abone sayısına. Eee İşte gördüğünüz gibi böyle muhteşem bir ortamda elimden geldiğince dürüst bir şekilde, e, yani elimden geldiğince değil, dürüst bir şekilde <laughs> hani e, yapmacıksız, e, sağ elim yani sağlam düş, sağlam olarak düşündüğüm yorumlarla, e, yani felsefi bakımdan yaptığım e, yorumlar değil ama en azından hani kullandığım aletler üstüne yaptığım yorumlar e, bence yardımcı oluyordur. E, işte edindiğim tecrübeleri bir şekilde hem size de göstermeye çalışıyorum. Birkaç kişiyi de eğer hoşça vakit geçiriyorsa e, seyrederken ne mutlu bana. E, ben de çok zevk alarak yapıyorum bu işi. E, umarım bu işten zevk alırken Ki duygularımı olumlu bir şekilde yansıtabiliyorumdur. Ama dediğim tabii, dediğim gibi söylemek istediğim, sizlerin desteği olmasaydı tabii bunlar ne yapsam olmazdı yani. Oo, bak Tuna kardeşim, evet yaptım onları. Mesela pazar günleri monolog diye bir programım var. Pazar yarın. Ee, çok güzel bir orman, derin ormanda, orman görüntüleri eşliğinde öyle aklıma gelen saçma sapan konular hakkında, yani konular saçma sapan değil de benim düşüncelerim saçma sapan. <laughs> Düşüncelerimi paylaşmadan geçmiyorum. Onlara da, monologlara da belki ilgi duyabilirsin. Ee, evet, e, her zamanki gibi lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Ee, çok değerli benim için. Ee, gördüğünüz gibi şimdi e, YouTube'un koyduğu bin kişilik abone sahibi olman gerekiyor sayısına ulaştım. Belli bir izlenme sayısı, izlenme saatine de ulaşmam gerekiyor. Ondan sonra YouTube bana e, size zorla seyrettirdiği reklamlardan bir pay vermeye başlayacak zannediyorum. Ee, inşallah o günleri de görürüz. <laughs> Biraz nefes alırız. Ee, belki bir ne bileyim yağ parası falan çıkar belki. Ama o da tabii büyüyecek büyüyecek, bir bakmışsınız Bobcat almışım böyle arazide Bobcat'le dolaşıyorum. Olmaz olmaz demeyin. Ee, hayaller büyük, çalışmaya devam. Artık evet. Evet. Yılbaşı geliyor. Bunlar benim yılbaşı ağaçlarım. Şurada bir sürü var. Muhteşem görüntüler. Yarın ormanda monolog programına inşallah. Özellikle gitmiyorum ormanın o bölümlerine. Yarına e, kalsın diye. Böyle bir hikaye gördüğünüz gibi.
Hiç bunlar nasıl yapılır bilmeden kendi kendime tek başıma böyle bir ormanda. Demek azmedince yapılıyor. Hani azmeden e, azimle sıçan e, betonu bile deler lafı benim için <laughs> tarihsel bir laftır mesela. <laughs> Bir tane de şemsiyeli bir laf var. Nedense onu da çok severim. <laughs> Ha, tamam. Artık zevkten küfür muhabbetine de girdikten sonra bakın bu ilginç. Burada herhalde bir geyik dün gece ee, şey yapmış, debelenmiş. Dün geceden evvel yoktu bu. Gördüğünüz gibi hayat burada devam ediyor. Tekrardan destekleriniz için çok teşekkür ederim. Canlı yayına da katıldınız. Yaptığım en zevkli canlı yayınlardan biri oldu. Ee, uzatmayayım. <laughs> Değil mi? Yoksa böyle oh, oh dolaşırız böyle. Uzatmayayım. Evli evine, köylü köyüne. Değil mi? Dede Korkut, Dede Korkut acaba nasıl bitirirdi ee, masalları? O zaman her zaman olduğu gibi sağlık, sıhhat, bereket, bolluk ve hayallerimizi gerçekleştirebildiğimiz günler dileyerek ekstradan ekstradan da çok teşekkürler ederek şahsım sizlere ve umarım e, daha da iyilerini yapmaya gayret ederek tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler.